Yani
Hey, orada iki tane var.
hemen şöyle şöyle.
Maymunlar. Hani nerede diğeri gitmiş? Diğeri gitmiş. Ay canlarım ya, çok tatlısınız.
Sen daha bak kaç tane indi bak.
Hey, bir tane daha geldi.
Ağaçtan
Oo, dört oldular. Aa, çok tatlı.
Ağaçtan atlarken çeksene. Şimdi bak çek. Şöyle şimdi atlayacaklar bak şimdi. Ağaçtan biraz.
Yanaştır. En çok böyle. Hoşça kal. Çok tatlısın ya. Hey.